Ülkemizde çevre ve doğanın talanının ilk merhalesini teşkil eden ÇED olumlu raporları veya ÇED gerekli değildir raporları öncelikle devletin sorumlu ve namuslu bürokratlar tarafından hazırlanırken zaman içerisinde bu doğrultuda kurulan özel şirketler tarafından yap, yaz, kopyala, yapıştır anlayışıyla adrese teslim projelerle yapılmaya başlanınca Karadeniz'de her derenin üzerinde bir kanser virüsü gibi HES'ler kurulmaya başlandı. Bu yetmezmiş gibi siyasetin ve hukukun eline vererek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başta maden kanunu birçok kez değiştirildi. ÇED yönetmenliği hem değiştirildi hem yenisine yeniler eklendi ve bazıları iptal edildi. Bu çevrenin talanının alabildiğine yaygınlaştığı bu dönemlerde bir tarafta ÇED gerekli değildir raporlarının özel firmalar tarafından verilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iktidar tarafından yasalarda ve yönetmenliklerde yapılan değişikliklerle beraber çevre talanının önü açıldı. Hal böyleyken bu yetmezmiş gibi son zamanlarda yargı yoluyla da bu talanın, bu katliamın önünün açılması bizi çok derinden üzmekte. Biz hukukçular tarafından da bu konunun bir an önce değiştirilmesi konusunda çaba sarf ediyoruz. otuz yıldan beri yapmış olduğum çevre avukatlığında en son Giresun Çanakçı Vadisi üzerinde kurulmaya çalışılan HES'lerle ilgili tam iki kez Giresun İdare Mahkemesi tarafından davayı kazandık. Yaşam alanları göz nuru gibi koruyan Çanakçı köylülerin yapmış olduğu olağanüstü bu çevre mücadelesinde bizim Giresun İdare Mahkemesi'ne almış olduğumuz kararlarla tam bu tehlikeyi durdurduk. Tam köylüler arasında güven ve vicdan konusunda bir uyum sağlamışken ama bu kez karşımıza Danıştay çıktı ve ilk kez mahkeme bu konuyla ilgili bozdurarak tekrar Giresun Mahkemesi'ne göndermiş olduğu raporu Giresun İdare Mahkemesi cesur bir şekilde tekrar aynı kararında direnerek Danıştay'a gönderince Danıştay bu kez hem olayın bozulması, kararın bozulması hem de bu konuda bir karar vererek başka iptali imkansız olarak yolunun tıkaması, Danıştay'ın da bu konuyla ilgili vermiş olduğu iptal kararı Düşündürücü, gerçekten düşündürücü. Giresun İdare Mahkemesi yerel mahkeme olarak vermiş olduğu o bilirkişi raporlarına dayanarak bu kararların Danıştay tarafından hiçe sayılması, yok sayılması ve bu kararın bozularak tekrar kendisini bu konuda Giresun İdare Mahkemesi yerine mi koyarak karar vermesi ve bizim bütün bu yolların tıkanması şu anda Çanakçı'da bir yeis meydana getirmiştir. Ve insanlar tam bu olay bitmişken şaşkınlıkla neden mahkemeler bu kararı verdiği konusunu biz de anlatmakta güçlük çekiyoruz. Çanakçı Vadisi şu anda hem ülkenin hem Karadeniz'deki yaşam alanları içerisinde çok önemli ekosistem açısından yüz milli milli parktan biri. Bu olmamalıydı, yapılmamalıydı. Yargı yoluyla da özellikle yapılınca bu hak, hukuk, adalete karşı olan güvenin sarsılmasına beraber getiriyorlardı. O nedenle Danıştay dördüncü Dairesi'nin vermiş olduğu bu onama ve aynı zamanda aleyhe karar adil olmadı. Hiç de adil değildir. Böyle kararların Danıştay tarafından verilmesine hiç de alışık olmadığımız bir olayla karşı karşıyayız. Nedeni, sonucu ve sebepleriyle ilgili hukuk adına çok tartışılacak bu kararı kamuoyuyla bir çevre avukatı olarak orada yaşayan ve bize vekalet veren binlerce köylünün adına konuşmak zorunda.